Ama görürüm ki sen görmek istemediğine kör, duymak istemediğine sağırsın.
Hadi ben körüm. Beyler de mi kör? Hepsi hakikati gördü. Hepsi işitti. Sen beylere pusu kurdun.
Üstümüzde zırh, elimizde kalkan. Ama bunlar bizim üstümüze atılan iftiralardan korumaz. Düşmana karşı bütün hazırlığımız tam. Ama içteki düşman ona karşı hiçbir tedbir tutmaz. Şimdi diyesin benimle birlikte cümle cihanı yürümeye var mısınız? Varız Osman Bey. Kafiri yurdumuzdan kovana dek benimle birlikte gaza etmeye var mısınız? Varız Osman Bey. Cihanı İslam'a yurt yapmaya, mazlumu bay kılmaya var mısınız? Varız Osman Bey. Ey maşallah, ey maşallah. Var olasınız. Prenses ağlamadın bey. Benim, benim masum tabağıma kıydın. Benim ahalime kıydın. Aha Göktuğ! Aha yemin olsun ki sana bunun hesabını soracağım. Aha bu sabi şahidim olsun ki senden bunun intikamını öyle bir alacağım ki, öyle bir alacağım ki. Dersiniz öyle. Yüreğin ne için atar?
Gaza için beyim.
Yürek ne için atar?
Gaza için beyim.
Ay maşallah. Ay maşallah. Osman Bey. Osman Bey ya. Bak hele, bak hele. Benim attığım her adımı Gökler'e söylersin ha. Ben pusuya giderken beni pusuya düşürürsün ha.